Modern şehirciliğin model ilçesi Başakşehir'imiz İstanbul'un en sağlam zeminine sahip ilçelerinin başında geliyor. Bu avantajımızla birlikte kentsel yenilemede titiz ve kapsamlı çalışmalar yürütüyoruz. Deprem ve doğal afet riskini en aza indirmek için ince eleyip sık dokuyoruz. Sürdürülebilir şehircilik anlayışımızla yerinde ve kalıcı çözümler üretiyor, yaşam alanlarımızı daha modern, konforlu ve işlevsel hale getiriyoruz. Depreme karşı güvenli konut sayımızı sürekli arttırıyoruz. yüzde ellilerden yüzde on üçe kadar düşürdüğümüz riskli bina stok oranımızı iki yıl içinde yüzde sekize, beş yıl içinde ise sıfıra indirmeyi hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda şehrimizdeki kentsel yenileme çalışmalarımız kapsamında Ziya Gökalp, Güvercintepe ve Şahintepe mahallelerimizdeki projelerimiz yükselmeye devam ediyor. Ziya Gökalp mahallemizde başlattığımız kentsel yenileme süreciyle komşularımızın yirmi yılı aşan konut sorununu çözüme kavuşturma adına ilk adımı da attık. Tüm çabamız riskli binaların tamamını yenileyerek Başakşehirlilerin evlerinde deprem korkusundan uzak güvenli bir şekilde yaşaması için. Bunu hep birlikte başaracağız. Burası modern şehirciliğin model ilçesi, burası mutluluğun şehri Başakşehir. sekiz Kasım Dünya Şehircilik Günü kutlu olsun.